Problem bu İslamcılık dediğimiz zihniyette. Yani siz tüm gayeyi iktidarı ele geçirmek olarak gördünüz. Ve bunun için de hırsızlığı meşrulaştırdınız kendi tabanınızla, rüşveti meşrulaştırdınız kendi tabanınızla. Sonuç ne oldu? Demek ki doğru olan bu değilmiş. Demek ki parayı elde etmek, gücü elde etmek, çoğunluğu elde etmek Müslümanlığımızı artırmaya yetmiyormuş. Evet, şu anda yüz binlerce İmam Hatip öğrencisi var. Yüz binlerce ilahiyat öğrencisi var. On binlerce ilahiyat hocası ve on binlerce, yüz elli bin civarında da on binlerce öğretmen, din dersi öğretmeni, yüz elli bin civarında da imamınız var. Ne yapıyorsunuz? Kime ses, sesiniz, soluğunuz ulaşıyor? Hiç kimseye. Bu bir iflastır. Bu siyasi İslamcılığın Türkiye'de bittiğinin bir resmidir. Fakat kendileri bile olan bitenin aslında farkında değiller. Bir zihniyetin bitişi.